sekizinci soruya bakalım. Mesude Hanım çilek reçeli yapmak için şeker bölü çilek bir bölü iki ve su bölü çilek bir bölü beş olacak şekilde bir karışım hazırlayıp karışımı kaynatmaya başlamıştır. Suyun yarısı buharlaştıktan sonra karışıma ilk çilek miktarının yüzde kırkı kadar daha çilek eklemiştir. Buna göre son durumda karışımdaki çilek oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şu paydadaki çilek miktarlarını eşitleyelim. onda eşitleyelim. Şurayı beş ile genişletelim. Burayı da iki ile genişletirsek şurası beş bölü on, burası da iki bölü on olur. Dolayısıyla şeker beş x, e, çilek on x kadar, e, su da iki x kadar vardır. Şimdi e, suyun kaynatmaya başlıyor bu karışımı. Suyun yarısı buharlaşacak. Yani yarısı gidince x su kalır. E, suyun yarısı buharlaştıktan sonra karışıma ilk çilek miktarının yüzde kırkı kadar daha çilek eklemiştir. Onun yüzde kırkı da dört x daha çilek ekleyecek. Toplam çilek miktarı on dört x olacak. Son durumdaki karışımdaki çilek oranı soruluyor. Çilek on dört x, toplam karışımda beş, on dokuz, yirmi x, x'ler sadeleşti. Paydayı yüz yapmak için beş ile genişletirsem yetmiş bölü yüz, cevabımız yüzde yetmiş olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli.